Artık günahları bırakmalıyız. Zaman varken tövbe etmek ne güzel. Bu dünyadan sonra ahiret için Allah'a ibadet etmek ne güzel. Bu dünyadan sonra ahiret için Allah'a ibadet etmek ne güzel. Kabir melekleri gelecek bir gün. Kimimiz sevinçli, kimimiz üzgün. İnşallah defterin olursa düzgün. Sırat köprüsünü geçmek ne güzel. İnşallah defterin olursa düzgün. Sırat köprüsünü geçmek ne güzel. Bitmeyen bir hayat bizi bekliyor. Canın ne isterse Rabbim veriyor. Öyle yaratmış ki sözler yetmiyor. Cennet bahçesine girmek ne güzel. Öyle yaratmış ki sözler yetmiyor. Cennet bahçesinde gezmek ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Tövbe etmek ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Allah demek ne güzel.